Selamlar, geleceğin moda tasarımcıları. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle giysilerimizin ardındaki o görünmez dünyaya, yani kumaşların gerçek hikayesine dalacağız. Bu, her birinizin kariyerinde iz bırakacak çok önemli bir konu. Hazırsanız başlayalım.
Peki, size şöyle bir soru sorayım. Bir tasarımcının kariyerinde aldığı en ama en kritik karar ne olabilir sizce? Aklınıza hemen renkler, iddialı bir kesim, akılda kalıcı bir silüet falan geliyordur, değil mi? Ama asıl olay çok daha derinde yatıyor.
İşte cevap, kumaşın ta kendisi. Çünkü bir kumaş seçmek sadece bir giysinin nasıl duracağını ya da hissettireceğini belirlemek değil. Hayır, çok daha fazlası. Bu seçimle aslında gezegenimizden tutun da o giysiyi giyecek insana kadar uzanan koskoca bir hikayenin ilk cümlesini yazmış oluyorsunuz.
Şimdi moda dünyasının en popüler 3 oyuncusunu bir masaya yatıralım bakalım. Her yerde karşımıza çıkan o üçlü: polyester, viskon ve pamuk. Bu çok tanıdık isimlerin arkasında ne gibi sırlar var? Keşfetmeye hazır mısınız? Hadi o zaman.
Bu tabloya baktığımızda aslında temel farklar çok net görünüyor. Mesela polyester tamamen sentetik, yani ham maddesi evet petrol. Viskon ise ağaç hamurundan yapıldığı için ona yarı sentetik diyoruz. Pamuk da bildiğimiz gibi bitkiden gelen doğal bir elyaf. İşte bu köken farkları var ya, sadece kumaşın dokunuşunu değil, doğadaki tüm yolculuğunu değiştiriyor. Polyester çok dayanıklı olabilir ama geride mikroplastik bırakıyor. Viskon ve pamuk ise doğru şartlarda doğaya geri dönebiliyor.
Bir Reddit kullanıcısı durumu o kadar güzel özetlemiş ki dinozor suyu demiş. Evet, yanlış duymadınız. Polyester aslında milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların kalıntılarından, yani fosil yakıtlardan üretiliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Tasarladığınız o şık elbisenin ham maddesi, arabanıza koyduğunuz benzin gibi tükenebilir bir kaynaktan geliyor.
Peki ya viskon? Hani ağaçtan geliyor ya, kulağa çok masum, çok doğal geliyor, değil mi? Ama işin aslı tam olarak öyle değil. Slayttaki bu alıntı, viskonun içindeki o büyük çelişkiyi çok güzel anlatıyor. Evet, başlangıç noktası ağaç, yani doğal bir selüloz. Ama o selülozun ipeksi, dökümlü bir kumaşa dönüşmesi için bir sürü kimyasal işlemden geçmesi, yoğun bir enerji harcanması gerekiyor. O yüzden ona yarı sentetik diyoruz. Yani doğadan geliyor ama fabrikada bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Sıra geldi pamuğa. Doğal, yumuşacık, hepimizin çok sevdiği o his. Ama onun da bir kusuru var, su tüketimi. Bu alıntıda da dendiği gibi pamuk inanılmaz bir su canavarı. Hele o lüks, incecik kumaşlar için gereken uzun lifli pamuğu yetiştirmek var ya, gezegenin tatlı su kaynaklarına devasa bir yük bindiriyor. Demek ki neymiş? Bir etikette doğal yazması her zaman sorunsuz anlamına gelmiyormuş.
Diyelim ki kumaşımızı seçtik. Hikaye bitti mi? Tabii ki hayır. Daha yeni başlıyor. Şimdi o ham kumaşlara o canlı renkleri veren, o son dokunuşları ekleyen endüstriyel süreçlerin arka planına bakacağız. Yani seçtiğiniz her bir rengin gezegen için ne anlama geldiğini, renk paletinizin o görünmez bedelini konuşacağız. İşte şimdi size bir rakam vereceğim, gerçekten bir an durup düşünmek gerekiyor. Her yıl tam tamına 280 bin ton bu zehirli ve boyalı tekstil atık suyunun nehirlere ve denizlere boşaltılan miktarı. Bu inanılmaz rakam Uludağ Üniversitesi'nin bir tezinden alınma ve boyama işlemlerinin yarattığı kirliliğin ne kadar ciddi olduğunu bize gösteriyor.
Peki, bu kadar atık su nereden geliyor? İşte bu dört adımlık süreçten. İlk olarak iplikler dokuma sırasında kopmasın diye haşılama denilen bir işlemle kaplanıyor. Sonra ağartmayla bembeyaz yapılıyor ki boya kendini göstersin. Üçüncü adımda bol su ve kimyasalla boyama yapılıyor ve son olarak aprelemeyle kumaşa işte o yumuşaklık, su geçirmezlik gibi özellikler veriliyor. Gördüğünüz gibi her adımda suya biraz daha kimyasal, biraz daha kirlilik karışıyor.
İşte o atık suyun içinde neler var bir bakalım. Sadece renk değil, kumaşa yapışmayıp boşa giden tonlarca boya, kanserojen olabilen krom gibi ağır metaller, suyun bütün dengesini altüst eden asitler ve bazlar ve arıtılması neredeyse imkansız olan bir sürü karmaşık kimyasal. Yani kısacası su kaynaklarımız için tam bir zehir kokteyli bu. Bir giysiyi tasarladık, ürettik, giydik, her şey harika. Peki ya sonra? Kullanım ömrü dolunca ne oluyor? Şimdi hikayemizin son perdesine geldik. Bir giysinin emekliliği. Bir tasarımcı olarak yarattığınız eserin nihai kaderini, sonunu hiç düşündünüz mü?
İşte bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Pamuk ve viskon gibi doğal kökenli kumaşlar doğru şartlarda toprağa karışıp döngüye geri dönebiliyorlar. Tıpkı ağaçtan düşen bir yaprak gibi. Ama polyester, o asla gerçekten yok olmuyor. Sadece gözle göremeyeceğimiz kadar küçük parçalara, yani okyanuslarımızı, toprağımızı ve hatta vücudumuzu kirleten o sinsi tehlikeye, mikroplastiklere dönüşüyor. Yüzyıllarca kalıyor.
Bu gerçekten akıl almaz bir şey ve bu alıntı durumu çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Tekstil atığı sorunumuz o kadar büyüdü ki artık uzaydan görülen çöp dağlarımız var. Şili'deki Atakama çölündeki bu yığın sadece ve sadece hiç giyilmemiş etiketleri üzerinde kıyafetlerden oluşuyor. Düşünebiliyor musunuz? Hızlı modanın ve bilinçsiz tüketimin gezegen ölçeğindeki utanç anıtı gibi duruyor orada. Evet, bu tablo biraz karamsar görünüyor olabilir ama şimdi umuda ve çözüme odaklanma zamanı. Çünkü iyi haber şu ki bu hikayeyi değiştirme gücü sizin, yani geleceğin tasarımcılarının elinde. Artık sorunu biliyoruz. Şimdi gelin çözüme odaklanalım ve bu döngüyü nasıl kırabileceğimize bakalım.
İşte bütün meselenin özü bu. En temel felsefe. En çevreci, en sürdürülebilir kumaş, yeniden üretmek zorunda kalmadığımız kumaştır. Yani zaten var olan kumaş. Bir ikinci ev dükkanındaki eski bir çarşaf, büyükannenizin sandığındaki o perdeler ya da artık giymediğiniz bir kot pantolon. Yaratıcılığınız için en iyi ham madde işte bu gizli hazineler olabilir.
Peki ne yapabiliriz? İşte size hemen uygulayabileceğiniz 4 adımlık bir yol haritası. Birincisi, ileri dönüşüm. Mevcut olanı alın, ona yepyeni bir hayat verin. İkincisi, bilinçli seçim. Yeni bir kumaş almanız şartsa etiketleri okuyun. Organik pamuk gibi sertifikalı olanlara ya da tencel gibi alternatiflere yönelin. Üçüncüsü, dayanıklılık için tasarlayın. Bir sezon giyilip atılacak değil, yıllarca değer görecek parçalar yaratın. Ve son olarak israfı en aza indirin. Kalıplarınızı kumaşta en az fire bırakacak şekilde planlayın. Unutmayın, bu seçimler sizin tasarımcı olarak dünyaya bırakacağınız imzanız olacak.
Ve şimdi top sizde. Bir sonraki tasarımınız için o boş kağıdı önünüze aldığınızda, bir sonraki kumaşı elinizle yokladığınızda kendinize şu soruyu sorun. Benim bu tasarımımın hikayesi ne olacak? Sadece güzel bir giysi mi yoksa daha iyi bir gelecek için atılmış bilinçli, anlamlı bir adım mı? Unutmayın, her dikiş, her kesim, her kumaş seçimi bir karardır. Ve bu kararlar modanın geleceğini şekillendiriyor. Seçim sizin.